Şimdi iki tane ipimiz var, tamam mı Tubacığım? Getir bileklerini bana. Şimdi seni bağlayacağım öncelerine. Otur. Otur. Şimdi bunu bağladım. Tamam mı babacığım?
Tamam.
Öbür elini de getir. Bunu da buna bağlıyorum. Tamam mı? Hı. Şimdi bak bunu da buradan geçiriyorum. Tamam mı? Bunları da benim bileğime bağlıyorum şimdi. Bunu da benim bu bileğime bağlıyorum. Evet, şimdi benden kurtulmaya çalış bakalım. Gel. Buradan nasıl kurtulacaksın şimdi? Hadi çıkmaya çalış bakayım, çıkabilecek misin?
Sudan soy.
Yok, kollarını çözmeyeceğiz.
Ya nasıl?
Bu şekilde çıkmaya çalış bakayım hadi. Çıkabilecek misin?
Ya çıkamam.
Niye? Bir dene bakalım. Şöyle dene. Gel bakalım. Şöyle bir dene bakayım, çıkabilecek misin? Üstünden geç bakalım ne olacak?
Çıkamam.
Geç. Aa, yine olmadı. Aa bak şöyle yapınca nasıl çıkıyoruz bak şimdi gel.
Nasıl?
Bak şimdi bunu böyle alıyoruz. Tamam mı babacığım?
Ben çocuğum.
Böyle yapıyoruz. Tamam mı?
Ben çocuğum.
Olmadı. Getir. Böyle alıyoruz.
Ya beni bağlıyorsun beni.
Nasıl seni bağlıyorum babacığım?
Ha, tamam.
Seni bağlamıyorum ben. Bak çıktık. Gördün mü?
Ama elimiz kilitli.
Hayır işte bak çıktık, birbirimizden koptuk. Ya bu kadar.